Hayatımda ben hiç böyle bir lig görmedim. Aralıkta, yılbaşında %80 oranında kabaca konuşuyorum.
70'ten 80'e çıkardınız hocam.
Ya 77-80 ki sayılarda boğulma.
80 biraz az değil mi hocam?
No.
Neden?
Bana da az geldi.
Hocam neden? Şimdi bu dakikadan sonra bir, devre arasında Galatasaray muhtemelendir ki transferler yapacak.
Evet.
İki, Galatasaray ikinci yarı uzaydan gelen takımlarla oynamayacak. Hocam aynı takımlarla oynayacak.
Ben %80 aslında çok büyük bir olasılıktır. Kimse farkında değil. %80 az filan değildir. %80 korkunç yüksek bir olasılıktır. Yani Fenerbahçe'nin %20 şansı var. Galatasaray'ın %80. Çünkü niye %80?
20 maç kaldı geriye hocam.
Fark etmez. Niye %80? Onu sana söyleyeyim. 8 puan. %100 diyemeyiz. %90 da demek kolay değil.
Kesinlikle diyemeyiz.
Karşındaki de Fenerbahçe. Sen de Galatasaray'sın. %80 iyi bir olasılık. Yani şu anda Galatasaray'ın şampiyonluğuna iddia sitesi, resmi bizim legal iddia sitesi herhalde 1.15, 1.18 falan verir.
Hocam şöyle söyleyelim bu arada.
Yarından sonra. He.
Birinci Galatasaray ile ikinci Fenerbahçe arasındaki puan farkı ikinci Fenerbahçe ile üçüncü Samsunspor arasındaki puan farkı fazla.
8.
Doğru.
Ya bu zaten her şeyi gösteriyor.
Şimdi burada utanması gereken bir takım var.
Beşiktaş şimdi.
Beşiktaş mı hocam?
Ya Beşiktaş zaten, Beşiktaş'ın, ben Beşiktaş taraftarına üzülüyorum. Hiçbir suçları yok. Çok şerefli bir taraftar grubudur.
O ayrı hocam.
Fakat başkanları, başkancı, yancı kılıklı adamlar geldiler. Genel anlamda konuşuyorum. Beşiktaş'tan istediklerini aldılar. Nasıl anlarsanız anlayın. Çektiler gittiler. Beşiktaş'ın içini boşalttılar. Abuk sabuk transferler, büyük bir halt yiyormuşlar gibi. Beşiktaş şu hale geldi. Burada
Hocam.
Maalesef.
utanması gereken takım Fenerbahçe.
Maalesef.
Niye?
Of. Neden hocam?
Niye? Niye abi? Bir dakika beyler. Şimdi Fenerbahçe en az Türkiye'de Galatasaray kadar, belki daha da fazla çok ciddi bir sivil toplum kuruluşu. Fenerbahçe'nin başkanı Türkiye'nin en zengin holdinglerinden, sahiplerinden biri. Ya Dursun Özbek kim ya? 3 oteli, 5 tane kaporta işi var. Yani Dursun Özbek öyle Türkiye'nin sayılı zengini falan değil.
Değil.
Yok hocam, Alucra'da Dursun Özbek'in torunu.
Değil. Ha, tamam, ona şeref duyması lazım. Şimdi Koç Holding'in veliahtı veya patronu, artık veliaht işi de kalmadı. Patronu Ali Koç, yanında Türkiye'nin en önemli fikir babası anlamında PR'cısı, medyacısı, futboldan gelen medyası Acun Ilıcalı. Hocaları dünya futbol tarihinin en iyi 5 antrenöründen biri. 100 yıllık ha futbol tarihi söylüyorum.
Tabii doğru.
Yani bunun içinde Jüpiter, Valler falan da koyarsın. İlk 5'e girer.
Tabii ilk beşe rahat girer hocam.
Yaşayanlar arasında ilk 3'e girer. Bu var. Çakıl taşıyla kurulmuş bir takım değil. Büyük paralarla kurulmuş bir takım. Fenerbahçe'den bahsediyorum. Bu takımla bu takım arasında 8 puan fark varsa ve Galatasaray Fenerbahçe'yi Fenerbahçe stadında 3 gol atarak yenmişse ve daha korkuncu, Fenerbahçe şu anda burada bulunan 6 takımdan 5'ini, kendisini saymıyorum, yenememişse Fenerbahçe değil mi? Dünya devi, Türkiye devi. Galatasaray yenilmiş. Samsun berabere, Göztepe berabere, Eyüp berabere, Beşiktaş'a yenilmiş. Sen kendisiyle oynasa da herhalde o da berabere biterdi.
Hocam kendisiyle oynasa yener mi?
Sonuç ayrıdan kötü bir espri bu.
<laughs>
Porni. Ondan sonra kardeşim. Yani şu anda Galatasaraylılar ne diyor biliyor musunuz şu anda? Ya böyle mi olacaktı? Bu böyle mi olacaktı nedir bilir misin? Yani bu kadar mı basit olacaktı?
Vallahi hocam ben Galatasaraylı...
Bak çok önemli. Sezon başlıyor bir dinle.
Hocam ben çok basit olduğunu düşünmüyorum.
Sezon başlıyor. Ağustos ayını hatırlayın. Mourinho görkemli bir şekilde Türkiye'ye geliyor. Stand kuruluyor. Acunlar, macunlar, öyle bir takım, ne sözü ya, öyle bir takım uçacak, kaçacak. Bu laflar bana ait değil ha, Acun'a ait. Galatasaray Young Boys gibi şu anda sürüm sürüm sürünen vasat bir takımı eleniyor. Şampiyonlar Ligi'ne 25 milyon euro kaybediyor bir etapta.
Doğru.
Bir tokatta minimum.
Hocam ona orada bir eski verebilir miyim? Bak Galatasaray nasıl bir takım biliyorsunuz mu?
Nasıl?
Biliyorsunuz da hani tekrar etmek adına. O gün Galatasaray oynayan, hocam bir konsantre olun ama rica ediyorum.
Ben konsantreyim.
O gün Galatasaray'da oynayan, bugün oynamayan isimleri sayalım mı hocam beraber?
Kim?
Zaha,
Tamam.
Yok.
Ziyech, Nelson,
Yok. Yok.
Tamam.
hatırlat bana.
Var da yok.
Saray ilk 11.
<clears throat>
Batshuayi yedek kalıyor. Icardi yok komple. Yani takımın Jelert o gün 11, bugün yeni yeni yedeklerde.
Yelert. Bugün yeni yenileklerde.
Galatasaray yani hocam şunu yapıyor Galatasaray. Bir eksiklik mi var? Bir hata mı var? Hiç gözünün yaşına bakmıyor. Hemen gönder. Hemen gönder. Fenerbahçe'de haftalarca En-Nesyri mi Dzeko mu?
Beyler bazı şartlar insanları büyük başarıya götürür.
Ha, hala devam ediyor En-Nesyri mi Dzeko mu sorusu.
Bazı kavgalar. Bunu en iyi Bışar Özbey bilir. Bundan 2,5 sene önce bir kış gecesi Ataşehir'de bir lokantadayken aramız bozuldu.
Evet.
Ama şu anda iyi ki bozulmuş diye dua ediyorum.
Tabii.
Şimdi lafı nereye getireceğim?
Nereye hocam?
Bilet kara borsa olayı patladı ya.
Evet.
Türkiye'de her arkasından da şey o illegal bahis sitesi sırtı.
İllegal bahis sitesi reklamı geldi.
Bütün iki tane pislikleri yapmıştır demiyorum. Ama bu kaos Türkiye'nin gündemine oturan kaosu Alucaralı, bunu şerefle söylüyorum. Köy çocuğu demektir.
Aluca neredeydi hocam?
Giresun'un içerisi, sahili değil. Dinle oğlum bak boş sorular soruyorsun biliyor musun? Konsantrasyonu bozuyorsun.
Evet.
Dursun Özbek dedi ki ben bu
Yunus'u alalım.
rezilliği nasıl aşarım? Puanda bir sıkıntı yoktu Galatasaray'ın. O zaman da liderdi. Bu rezilliği kara borsa bilet şayasını Türkiye genelinde illegal bahis yazısı şaya değil. Orada operasyon var. Bunu ben nasıl yerim dedi. Ezilirim, ezerim ben bu iş dedi. Tuttular Osimhen'i getirdiler. Allah belki de kasten bu rezillikleri çıkarttı Osimhen'in gelmesi için. O sırada arkasından Icardi'nin ayağı koptu.
Bak Icardi'nin de ayak
Kopya demeyelim ama büyük büyük sakat.
Tabii Kasım ayında.
yani sezonu kapattı demek istiyorum.
Şimdi hocam şurada haklı.
He.
Belki biz Osimhen Icardi beraber falan, Osimhen Icardi belki birbirlerine zarar vereceklerdi. Neden? Icardi şu anda psikolojik olarak düşüşte. Bakın bugün Devrim Özkan'la Torreira ayrılmış. Torreira'nın hali ortada. Belki Icardi sahada olsaydı Van Nara ile ayrılık süreci psikolojik bunalım falan derken tam ters tepebilirdi hocam. Ya bir laf var ya, çok geyiği yapılıyor.
Ama kardeşim.
Çok özür diliyorum. Allah haşa, yani Allah affetsin. Allah da mı Galatasaraylı falan diye. Ya bu kadar bir şey üst üste, pozitif şey üst üste gelebilir.
Şimdi Allah'ı böyle şeylere katmak, Allah'ı böyle şeylere katmak aslında yakışık almaz ama aslında Allah'ı yüceltiyoruz.
Ferhat Murat abi beni izliyor, izliyor. Çok selamlar bu arada. Tabii yok.
Hakikaten. Galatasaray rezillikler de yapsa, rezillikler de yapsa, Galatasaray oyuncuları tuhaf işler de yapsa, bu Fatih Terim Hacı zamanında da böyleydi. Ulan futbolcular paraları ödenmiyor, bu oyuncular ters tepip UEFA kupasını aldılar.
Doğru.
Nerede var abi? Bak tekrar iddia ediyorum. Kara borsa bilet olayı patlamasa, illegal bahis olayı patlamasa Osimhen'i almayacaklardı.
Taraftarın o zamanki,
Ben kulaklarımla duydum. Bu rezilliği ancak dünya çapında bir transferle kısmi unutturabiliriz dediler ve başardılar.
Hocam işte
hatta Dursun Özbek o dönem çok eleştiriliyordu transfer döneminin sonuna doğru.
Ve başardılar. Osimhen abi işte almış. Ne ya? Osimhen ilk günden beri iyi oynadı.
Tabii.
Yunus Akgün'ü bir getirelim ekrana.
Geldiği günden beri iyi.
Hocam bir de bakın şöyle bir şey de var. Burada şimdi Fenerbahçeli kardeşlerimiz, büyüklerimiz şunu atlıyorlar bence. Sanıyorlar ki her şey de tesadüf değil. Sadece Osimhen mi hocam? Şu anda Galatasaray'a damga vuran, sirkülase eden sadece Osimhen mi?
Değil.
Yunus.
Bravo.
Bak o da bokluk. Bak o da tuhaf. Ulan Kerem gitmese Yunus'u mecbur. Kerem gittiği için Yunus'u mecbur oynattı. Oynadıkça üstüne koydu çocuk. Bak
Peki hocam.
Hocam ama orada da şöyle hocam orada da şöyle bir şey var bakın.
burada da bir tuhaflık var. Çay kahve yap.
Yunus'u bakıyorsun. Sivas maçı 1 gol 1 asist. Trabzon maçı 1 gol 1 asist. Kayseri maçı 1 gol 2 asist. Malmö 1 gol. Herifin tabela yapmadığı maç yok. Ama şuraya geleceğim. Bak hocam. Bu Yunus bir günde Yunus olmadı.
9 puanı sökmüş almış Yunus.
Yunus Adana Demir'e gönderildi. Tuttu. Sonra tamamen kontratı bitecekken kontratı uzatıldı arada. Bak bunu herkes atlıyor. Yani Galatasaray takımı Yunus'u tutmak ve kazanmak için uğraştı. Sonra geçen sene Leicester'a da göndermek istemiyordu. Okan Hoca bunu kendi açıkladı. Yunus çok gitmek isteyince özel madde koydurtturup geri dönme ihtimalini yolunu açtılar. Sonra Yunus'u Yunus her sezon bir ilk 11 denendi hocam.
Hatta Leicester City'nin alma ihtimali vardı o sıra.
Beyler,
Onu diyorum bak hocam.
Kullanmadılar opsiyonu.
beyler ben anlamam. Ben bunu anlamam.
Hocam özür diliyorum bak bu önemli.
Yunus'un patlama yaptığı sıfır noktası Kerem'in transfer olduğu gündür.
Tam hocam bu başka
Doğrudur hocam.
O kadar basit.
bir hocam geçen sene de bakın Okan Hoca her sezon başında Yunus'a bir kıymet takdir ediyor ve Yunus bu şansı değerlendiriyor ya da değerlendirmiyor. Geçen sene de değerlendirmişti. Molde maçını hatırlayın, şov yapıyordu.
Hatta geldi ilk sezonda değerlendirdi.
Çocuk ultra bir yetenekken hani böyle bir golden boy falanken bir anda şu anda takımın vazgeçilmez ismi oldu. Ve hocam kusura bakmayın da burada da Okan Hoca'nın büyük etkisi var. Yani adam aldı, parlattı, yıldız yaptı. Yunus şu anda ligi sirkülese ediyor.